Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir karakter çıkarttım size. Sürpriz. Tabi. Ve Brawl Stars açacağım ve göreceksiniz. üç, iki, bir arkadaşlar lobide.
Another day, another life saved.
Hoppa ve karşınızda Buzz. Buzz, Buzz, Buzz. Evet arkadaşlar. Hatırladıysanız diğer videoda da Sandy çıkmıştı.
For the win.
Sandy'miz, bir de Buzz'ımız var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben bir şeye bakıp geliyorum. Arkadaşlar hepinize merhaba. Geri geldim. Ve arkadaşlar şöyle bir şey fark ettim ki şöyle bir şey olmuş. Ben o videoyu, Sandy'nin çıktığı videoyu atmayı unutmuşum.
Resuscitation is my vocation.
Arkadaşlar o da şey olsun arkadaşlar. Dipnot olsun. Arkadaşlar ben ilk gün anneannemi bastırıp Sandy'yi çıkarttım. Ve daha az önce büyük kutu açıyordum. Zaten bir şey çıkmayacak dedim. Açıyordum bir para dedim ki ana aksesuar falan çıkar dedim. Annem bir baktı bir, bir bastı annem şey dedim, bir anda şeye benzettim. Bana Daryl çıkmıştı ama Daryl'ın çıktığını hatırlamıyorum. Bir dakika, Daryl çıkmış mı lan falan. Bana Daryl'ın çıktığını unuttum arkadaşlar. Daryl çıktı sandım böyle boynuzlarından falan. Sonra bir anda bir geldi ki deyince böyle kromatik çıktı anladım. Bir baktım Buzz gelmiş. Böyle gözümü kapattım iki üç saniye. Baktım ki oha Buzz. Ben böyle. Hmm. <laughs> Anneme kocaman bir kondurdum. Sonra oyuna girdim işte. Birkaç dakika oynadım. Arkadaşlar o videoyu atmayı unutmuşum. O da galerimden silinmiş sanırım. Silmişim gereksiz video diye. Ah be, ulti boşa gitti. I fuck you going. The fuck, fuck, fuck you going. Öldüremeyim. Ben şimdi seni öldüreyim mi, kahrımı edeyim oğlum, ne yapayım? Öldüremeyim. Bul sen bir sus. Bul bulsa. Bu, bu senlik bir konu değil. Bu sen bu konunun içinde değilsin bul. Bul beni sinirlendirme bul. Ananı. Hoba ne oldu lan? Senin üstüne iki tane ulti atsam bile öldürdüm sonuçta ya. Bana ne kardeşim.
Şöyle bir şey fark ettim arkadaşlar. Kupa yüksek olduk. Kupa ne kadar azsa karakter çıkma şansı o kadar fazla oluyor. Ve bunu daha şimdi daha yeni mi anladım diyenler olacak. Ben yeni anladım valla. Neden arkadaşlar? dört bin diğer dört bin kupalık hesabıma ne kadar kutu açarsam açayım hiçbir şey çıkmadı. altı yedi tane kutu şey açtım. Mega kutu açtım altı yedi tane. Hiçbirinden bir şey çıkmadı. Ha bir tane çıktı. O da Rico çıktı bir tane. Bundan gittim. İlk birinci gün ilk Sandy çıkarttım. Sonra ondan sonraki gün işte ama Sandy büyük kutudan çıktı. Ondan sonraki gün yani bugün daha az önce bir de büyük kutudan Buzz çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada birazdan o Sandy'nin videosunu da çekip atacağım. Arkadaşlar Buzz çok güçlü karakter değil mi ya? Buzz bayağı güçlü arkadaşlar. Yani acımıyor ama aa, acımıyor yani. Acımıyor. Karakter acıma yok karakterde. Daha doğrusu hiçbir karakterde yok ama neyse. Arkadaşlar kaç tane birinci olduk ya biz? Bayağı birinci olduk biz yani. Vay be, bayağı ilerliyoruz. Evet arkadaşlar, hepinize bay bay. Sadece bazı çıktığını itira söylemek için gelmiştim. Hepinize bay bay. İyi günler yaşayın. Hepiniz vallahi arkadaşlar. Vallahi bana bas çıktı. Allah'ım, Allah'ım başkalarına da bas çıkmasını nasip et. Bütün takipçilerim inşallah bas çıkar arkadaşlar. Size de bas çıkmayı Allah nasip etsin vallahi. Size de bas çıkar inşallah.